Sol ayak geri Sağ hareketini açtık. Dirsek yanına. İleri doğru. İleri.
6 yaşında trafik kazası geçirdim. Çöp kutusuna çarptık. Sonra da kolum ampute oldu. Masa tenisiyle şöyle tanıştım. Arkadaşlarımdan gördüm. Çok merak ettim. Bilmiyordum aslında. 2 yıldır tenis oynuyorum. 2 yıldır. Elimden geldiği kadar antrenmanlara gelmeye çalışıyorum ve antrenmanlarımda sık sık geliyorum. Çok iyi de gidiyor antrenmanlarım. Azimli ve disiplinlice çalışıyorum. Milli takım forma daveti aldım. Çok gururluyum. Bu yolda da gitmeye devam edeceğim. 2028 Olimpiyatlar Şampiyonası'nda hocalarımın destekleriyle gideceğim. Milli takım formasını almak için elimden geleceğini yapacağım. Onun için de oynamak çok bir başkadır eminim ki. Ay yıldızı bayrağımızı dalgalandırmak için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Berra'yı ilk okul arası minikler müsabakasında gördüm. Görür görmez de zaten beden eğitimi öğretmeniyle irtibata geçtim. Hemen bizim salonumuza, Kocasinan Belediyesi Masa Tenisi salonuna ve takımına davet ettik. Kıran ardından geliyor her gün kendisi. Hedefimiz Berra ile ilgili 2028 en yakın 2028 olimpiyatlarına ve 2032 olimpiyatlarına hazırlanmak. Çok sık çalışıyor, disiplinli çalışıyor. Masa tenisinde devamlılık önemli. Devamlılığı yaptığı süre içerisinde başarı gelecektir muhakkak. Berra şu anda milli takım kampına davet edildi. Tabii ki hedefimiz Berra'nın milli takım forması altında İstiklal Marşımızı uluslararası müsabakada söyletmek.